Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mıknatıs enerjisiyle çalışan ampul yapacağız. Usta olarak da elektrikçi olan dedemle birlikte yapacağız. Arkadaşlar malzemelerimiz ampul, mıknatıs, kablo, duyu, ampul ve buji. Yapıştırmak için sıcak silikonumuz var.
Sıcak silikon. Bir de
İçeride bir de lehim makinemiz var.
Lehim.
O şu an ısınıyor, o yüzden onu gösteremiyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Elindekinin ne olduğunu söyle.
Bu da bakır tel.
bakır
Bunu kaleme sararak 15 ila 17 tur arası arkadaşlar yineden. Şimdi devremizi kurduk. Kabloları bağladık. Hepsini taktık. Ampulümüzü taktık. Devremiz gördüğünüz gibi.
yanıyor.
Mıknatısımızı şu bujilerin metal olduğu yere arasına koyunca yanıyor.
Arasına koyuyoruz.
Görüşürüz.